Başla. Elif öbür taraftan mı yapıyor?
Evet.
Hadi başla. Evet. Biraz ileri gidin kızım. Sefa. Çok yakın.
Ya ben ayağımı kaldırırken kaldır çıkarmayacaksın ya. Ben ne zaman ayağımı
Ben böyle durayım. Şunu mu tutacağım?
Anlamıyorsan
Hayır, aynı ayak
Hayır, yapacak, yapacak, yapacak nerede? Yapacak kaldır. Aynı anda onun ayağını koy. Aynı anda kaldır kaldır. Aynı anda bak bak, hayır hayır olmaz olmaz. Ha, şimdi bak ikiniz aynı anda kaldır yapacak. Kaldır yapacak. Kaldır, evet, şimdi ikinizin ayağı birbirinize vur. Bir daha, bir daha. Bir daha. Şimdi paldıyı yakala. Heh. Tamam, şimdi paldıyı yakalıyorsun. Hadi. Önce ayakları indir, indir, evet indir, aferin. Hayır, iki kere, iki kere. İki kere de önce ayakları indirin. Çek. Çek ayağı. Şimdi vur, şimdi indir bir daha, bir daha. Hayır, hayır, bir daha yapacak. İki yapacak ya. İki yapacak işte, o acır ayağın yoksa. Hadi bir daha. Hadi. Evet, yapacak bir daha kaldır ayağını. Bir daha yapacak indir. Evet, aferin, çok güzel. Aferin. Devam. Hadi. Aferin. Hayır hayır, bir sen bir yok. Şey, ayağını da kaldır sen. Yopçagiyi kaldır. Yopçagini kaldır. Hayır, bu ayağını yok. Bunu çek. Yopçagiyi kaldır. Kaldır. Sen de kaldır yopçagiyi. Heh. Bir daha, bir daha ayağını vur. Şimdi vur elini. Heh. İki yopçagi, ondan sonra elli. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi bakalım gençler. Siz de görün maşallah. Aferin, çok güzel. Yopçagileri kaldır. Kaldır yopçagiyi. Çek. Çek ama çok diz dize çekiyorsun. Ya uzatsana şuradan yopçagi. Uzat yopçagi. Uzat sen. Ha, evet. Evet, bir daha. Bir daha. Evet şimdi. Ay, ileri ondan sonra.
Tekrar ayağımı uzattığımda tekrar kendi ayağımı
Evet. Çok güzel. Hadi. Aferin. Hadi bakalım.